Evet, Horizon Zero Dawn'un dördüncü bölümüyle karşınızdayız. E, Türkçe altyazı kurulu. En sonki bölümde kızın e, şeyini, hançerini bulmaya gitmiştik. Annesinin kay- babasının kaybettiği. Onu teslim edeceğiz şimdi. Nerede gözüküyor? Orada gözüküyor. Hadi gidelim. Elim Örter, hoş geldin. Selamlar. Merhaba. Hadi gidelim bakalım oraya teslime. İyi. Sen nasılsın? Hoş geldin. Devam ediyoruz. YouTube serilerine vesaire. Buradan buraya çıkması için ne yapıyorduk ya? Space mi basıyoruz? Burada kendisi mi gidiyor? Çok tatlı zıplamıyor mu? Hmm, bayağı da kalabalık bu arada burası ha. Tarafı çevirsek onu. Benden şüphelenmedi ama sesten şüphelendi. Hop, selamünaleyküm. Oo, bayağı kalabalık burası. Bu da gitti. Güzel. Bu da gitti. Güzel katlettik bunları ya. Bayağı bir loot çıkarttık. Şu fark etti. Şüphelendi. O da beni gördü. Let's go. Fight. Cephanem yok bu arada. Dikkatli olmam lazım. Güzel. Hallettik. Bunu aldık.
Get it while I can.
Çok güzel lootladık bu arada. Normal, evet. R T X, R T X M X dört laptopa çok uygun bir macun değil. Cooler Master tercih et. Çok kısa ömürlü, kısa vadeli bir termal macun. Atarım daha sonra. Kayıttayım şu an, linkini atarım daha sonra. Laptop Intel işlemcisi normal. Aleykümselam Misafir, hoş geldin. Burada bilmeyen varsa yeni YouTube kanalı açtık. Burada oyun videolarını paylaşıyoruz. Şimdi bizim ok yapmamız lazım. Oklar bayağı sıkıntıya girmiş. Tamam, güzel. Bayağı ok yapabiliyoruz. Alevli yapabiliyor muyuz? E, güzel. Çok iyi. Buradan mı değiştiriyoruz değiştirmek istersek?
bir, iki, he, ikinin iki versiyonu var. üç, üç. He, ikiye basınca değişiyor. Tamam, okey. Çok iyi oldu bunu öğrendiğimiz. Bir türlü göreve gidemedik ya. Canımız full. Ee, kamp ateşinden bir kayıt alalım hemen. Aldı değil mi kızı kayıt? Eyvallah elim var. Sağ olasın. Düşünmen yeter. Normal abi. Öyle bir sıkıntı yaşama. Bizim görev nerede oğlum? Çok alakasız yerlere gidiyoruz ya. Görev ta şurada. Bak bak yine şey geldi. Manyak geldi. Onu da keselim mi gitmişken? Yolumuzun üzeri. O iki tane hem de. Alevli ok yapalım mı bir tane denemek için? Arayalım. Hassas noktası belli. Hassas noktası belli.
Be fascinating if they weren't looking for me.
Bu yanıcı atınca ne oluyor? Patlıyormuş galiba. Yanıp patlıyor mu? Patlamadı. Aldık, patladı. Güzel. Sesler fazlaysa söyleyeyim bu arada, ayarlayayım. Tamam. E yine bunları aradan çıkartmış olduk. İyi oldu. Şunu alalım. Tamam, buradan da göreve devam. Canımız full, devam ki. Yeter artık, çıkmayın karşıma ya. Hiç gerek yok ya. Böyle sinsi öldürmeyle. Ay çok güzel yaklaştım. Çok güzel yaklaştım. Sinsi sinsi. Heh, görev yerine geldik sonunda. Var değil mi sizde ekran? Ben burada kamerayı nereye alıyordum? Sağ üstte mi alıyordum ben burada kamerayı? Öyle bir şey yapıyorduk sanki. Değil mi? Mesut, hatırlıyor musun? Burada kayıtlı olduğum için çok şey cevap veremiyorum orada Aylin.
All Mother be praised. Aloy's back! With the spear.
Sağ üstte alıyorduk sanki burada kamerayı. Böyle hatırlıyorum. Hı, geldik.
First you send Arana back to me, and now you've got the spear.
Biz de böyle kralız.
When I first called out to you for help, I didn't even know if you'd speak to me.
O sürgünde olan biziz. Siz değilsiniz ki.
Me too. I can't believe you got the spear back.
Your mother knew how to craft them. It's of exceptional make.
Olağanüstü. Aa, beğendi bizimkisi.
I'll never be the crafter she was, but she did pass along a few tricks. I'd be happy to take a look at the spear.
Aa, mızrağımıza bakacaklar.
Thank you. It sounds like she was special.
Aga be.
I'm sorry for your loss.
Well, because of you, I still have the spear to remember her by. You didn't have to help us, but you did. She would have admired that. Thank you, Aloy, for everything.
Rica ederiz. Bizim şeye ne yapacaktı? Mızrağı yapacaktın hani reis.
When I think what it would have been like if I had lost Arana, I... Oh. Thank you, Aloy.
Mızrak hasar artışı. Tamam, mızrağımızı güçlendirdi. Aleykümselam Cema. Hoş geldin. Yeni gelenlere paylaşayım. Ee, mızrağı güçlendirdi. Şimdi bizim ana görevlerimiz ne durumda? Hala bunun görev sistemini tam çözemedim bu arada. Yeteneklerimiz bayağı bir yetenek geldi. Kaç puanımız var? Bir puanımız mı var? Ha, bayağı da yetenek gelmemiş. Envantere bir şeyler gelmiş. Yeni cephane gelmiş. Yeni kaynaklar gelmiş. Ee, silahlara bir şey takacaktık. Silahlara bir şeyler çıkıyorduk. Ne takıyorduk bu silahlara? Aa bak, takabiliyoruz ikincisini. Modifiye. Kullanım bobin ne ya? Kullanım ne alaka? Şu an bir şey takmayalım ya. Kullanımının manasını anlamadım. Peki görev olarak ne durumdayız? Ben onu görevler, not defteri mi görevler değil. Bunlar hikayelerle alakalı şeyler sanırsam. Ya bulduğumuz yaratıklar falan filan özellikleri yazıyor muhtemelen burada. Şimdi görevler. Ana görev bitmiş. Yan görev bitmiş. Tuhaf işler. Ana görev zaten bu değil mi ya? Şeyle konuş. Tel fırlatıcıyı al. Tam işaretli mi görev? İşaret olsun, gidelim bu görev hadi.
Etleri alalım. Buradan ana göreve. Bayağı iyi lootlar bayağı doluyor ha. Güzel. Umarım o kasma dediğimiz şey yoktur artık. Var mı arkadaşlar? Yayını şu an P C'de izleyip kasma var, sıkıntı var gibi bir şey diyecek. Var mı böyle bir sıkıntımız şu anda? Yayın kasıyor vesaire gibisinden. Okeydir, tamam, süper, eyvallah. Ne oluyor? Oğlum çok uzaktaymış görev ya.
Yep, it's the motherless outcast again. Go ahead and stare.
Metal parçalar, sömür. Aa, çocuklar konuşabiliyor mu ya?
Ugh, I don't talk to dirty outcasts.
Ay reise bak, pis sürgünlerle konuşmuyor falan diyor.
I have nothing to say to an outcast.
Konuşmuyorlar hakikaten bizimle.
You'd think the outcast would learn her lesson by now.
Hepsi sürgün diyor bize. Oha. Gıcık yaptım şu anda. Siz şerefsizler. Sizsiniz sürgün. Görüşeceğiz sizle. Burada bir kayıt alalım. Buradan şu göreve. Oğlum ben görev diye sürekli loot'a mı gidiyorum lan yanlışlıkla? Ay manzaraya, ay manzaraya bak. Umarım yayında birazcık olsa şu grafikleri görebiliyorsunuzdur.
There he is. Looks nervous.
Ha, burasıymış. Geldik. Selamun aleyküm.
Well, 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 an outcast on my doorstep, all
Sesler ne ya? Tık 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 tık.
Surprised you saw me the way you keep looking every other direction to make sure no one's watching.
Oyunun müziği herhalde. Çekiyor seni loot. Aynen öyle.
Careful there, or you'll sprain your neck.
It's always a pain in the neck when you show up, girl, one way or another.
Çocuk gibi davranmayı kes.
Is there a reason why you're acting so cranky today?
Once you run the proving and get made a brave, you'll deal with traders in Mother's Heart. Maybe I don't like losing customers.
Hayda.
Traders who don't break the law and deal with outcasts, you mean?
That's right. Our days of crime will be behind us, so long as you keep quiet.
Reis seni ihbar edeceğimden mi korkuyor? Neden korkuyorsun ya?
Are you worried I'm going to tell someone that you trade with outcasts?
Derdin ne reis, söyle.
I don't think you're the kind who talks, but you never know.
You can stop worrying. The secret's safe with me.
Güvende diyoruz reis.
That's what I figured, but I don't mind hearing it.
Tamam, anlaştıysak ne güzel.
Why do you take the risk, trading with outcasts?
Hakikaten neden risk alıyorsun sürgünlerle?
Every time you ask.
Kaçma soruyorsun.
If a big, meaningful talk is what you're after, move along.
Ay, daha atar çekti bize.
It's because you used to be one, isn't it?
Yeah.
He, eskiden sürgünmüş.
Got caught poking around one of the metal ruins out beyond the Embrace. Matriarch said I was tainted and gave me five years.
What did you see in the ruins?
Nothing I can make sense of. After my shunning, I tried living back in Mother's Heart, but everyone I knew had moved on, and there were so many people everywhere I turned.
Hmm, buradaki düzen sıkıntı dış.
I like it better out here.
The only person I've ever told about our trades is Rost.
Haberin olsun yani. Rost'la konuşuyor sadece.
Yeah, well, not like he can turn me in, even if he wanted to. Law and duty sort of a man, that Rost.
Ve
I don't know how you stand it.
You really don't know why he was cast out?
I've told you no. I don't think anyone knows what he did, but it must have been serious because his term is still up.
oha, bu bizim peder
Last time I visited, you had a tripcaster available for trade.
şey dışlanmış. Ömür boyu şey sürgün edilmiş.
Still got it?
I do.
Rost.
But you'd need to bring me a scrapper lens. What can I say? Special weapons don't come cheap.
E, tamam, var bizde.
Oh, I can pay. Took down a scrapper not long ago. Stripped out the lens in perfect condition.
I'll be the judge of that. Show me.
Tamam. Ne istiyor? Tel fırlatıcı almak istiyoruz. Videoyu oynat. Neymiş bu? Ha. E, güzel. Sorunu tuzağa mı düşürüyor? Kovalattırıyor kendini. Oha, bayağı değişik yaratık. Ya da onları, he, onları bir yere itiyor. Oha, güzel skill. Tamam. Sapan var. Halat var. Bu neymiş? Yavaşlatıyor mu? Oha, yere saplıyor direkt. Neyse, bunları daha sonra yavaş yavaş alırız. Malzememizi harcamayalım.
Now that you've got yourself a Tripcaster. Practice how to use it someplace else, all right?
Anlaştık.
My life's exciting enough without a bunch of shock wire booby traps to trip over.
Really? Could have fooled me. Will you be around later, in case I want to make another trade?
I'll be here. Same as usual, bring me the parts you harvest from any machines you hunt. The better the parts, the more shards I'll pay.
Tamam.
Be sure to take a close look at my inventory, though. Who knows? Maybe I've got something that could give you an edge in the proving.
Hmm, envanterime bak diyor özellikle. E, satacak en çok parçada ne var? Şunlar kaç tane oldu? Şunlar da paraları galiba. He. Böyle böyle satıyoruz. Bir, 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 bir tane var. Gözcü merceği istiyordu. Bir tane satalım ondan. Mesela ağaç var bayağı bir. İlgisini çekmiyormuş beyefendinin. kırk sekiz tane bundan var mesela. Toplu satma var. G. He bak bu güzel olmuş. Tatlı. Hop diyorsun. Satıyorsun. Güzel. E, bu ürün satılamaz diyor. Aşağı sat çıkıyor. He, öbür ürün için çıkıyor. Bunu satabiliyorum. Tamam. O zaman ok da alabiliyoruz bundan bir tane daha. Alabiliyoruz aslında. Birazcık oynayalım da ondan sonra yapalım ya.
Another day, another trade.
Neyin ne olduğunu bilmiyoruz çünkü. Neyin ne olduğunu bilmiyoruz çünkü.
I guess that concludes our business.
Biraz daha oyuna entegre olalım, ondan sonra yaparız.
All right. Good luck in the proving. Blessing of all mother.
I've got what I need. Time to meet Rost at the North Gate.
Şimdi yetenekler bir diyor. Okey. Buradan şeye gitmemiz lazım. Bir görevimiz daha vardı. O görevi işaretlememiz lazım. Yan görevlerden. Mızrağın ucu. Dostla buluşmak değil ya. Ha, şu. Selamlar Federası, hoş geldin. Ona gidelim. Kıyafeti kuşanmak için.
Bak, o tilki miydi lan? Vallahi tilki. Hmm, bak değerli.
Good meat.
Lan düşerse ölür mü bu? Ölebilir. Kaç saattir yayındayım? Toplam dört saat öncesinden vardı. beş saattir falan. Yeni bölümler çekiyoruz işte YouTube'a.
Said Carja.
Oy, grafikler fena.
I'm getting too old to climb the watchtowers twice a day.
Hmm, bak bu şey takip sistemi güzel olmuş. Gece grafiği de çok başarılı bu arada. Burada reisler var. Bunları avlayalım. Alen senin bir yerde sayfan falan var. Alien. Ne? Ha, Alien diyor. Şimdi arkadaşı bir alalım. Hop, selamünaleyküm. R G B R G B de ışıklı ışıklı bir de reis. Hangisi? Gözcü şüphelendi. Gözcü bayağı bir şüphe duydu bizden. Gözcü gelecek buraya. Selamünaleyküm. Güzel. Orada bir, bir tane daha gözcü var. Gözcü şüphelendi. Eyvah, hareket ettirdik şavaları. Ananı avradını. Benim Allah'ıma kavuştum.
I gotta get now.
Onu da kavuşturdum. Güzel. Hareketlere bak ya. Sesler bir tık fazla değil mi? Ben yanlış hissetmiyorum. Sanki seslerimiz bir tık fazla. Oyun bayağı iyi. Bayağı beğeniyorum bu oyunu.
Bir tane mi var burada? Babası bu tarafta. Tamam, bu gitti. Bu da gitti.
Yeah.
Makinenin soyunu kurutacağız, soyunu. Hassas noktası neresi bunların? Arkadaki tüpleri. Gözcü şüphelendi. O gördü. O anana depiyi koydu. Öldü bu. Tamam, kaçan kalsın, önemli değil. Biz lootlarımızı alalım, devam edelim. Canımızı dolduralım. Last of Us remake'ini bekliyorum işte. PlayStation beşe remake'i gelsin. Öyle bir söylenti var, remake gelecek diye.
Handy.
Tamam, hepsinin loot'unu aldık. Şurada kalan lootlarımızı alalım, devam edelim. Burada şu var. Şu ana kadar düşündüğümden kolay bunlar. Bu maplar bir tek düşündüğümden kolay.
Could go on forever.
Sırayla oynayacağım işte bir iki bir iki diye. Tamam, bunları öğrettik. Şimdi ana göreve gidelim. O craft'imiz o durumda. Craftleyelim. İsteyen çanta geliştirmesi mevcut. Nasıl yapıyoruz ki? Çanta geliştirmesi. Çanta geliştirmesi. Hmm, çanta geliştirmesini anlamadım. Neyse devam.
Here they come.
Ya bunu öldürmüşüz. Buradan ana göreve gidelim. Tavşan mı lan o? Bunlar niye çılgın attı? Ben şüphelenmeden içinden geçelim. Güzel. Gece sanki gece sanki sokakta daha çok var.
I can't spare the weight.
Bağırma lan. Alarm verdi bak yavşağa bak bak. Alarm veremiyorum. Bak bak alarm verdi yavşak. İnşallah. Biz lootlamaktan ana senaryoya odaklanamıyoruz bu oyunda. Niye böyle oldu bu oyunda bizim ya? Artı elli vahşi hayvan. Bu da X P herhalde. Aldığımız X P ile. Gerçi iyi. Bol bol X P alıyoruz. Başlardım evet daha. Dördüncü bölüm daha.
I have looked for your bounty among the rocks and trees, but find no.
YouTube'da ilk bölüm paylaştım. Ne oluyor burada?
Hello, Grata.
All Mother, since I was cast out, have I not been constant as the river flows?
Bize konuşmuyor ama genel şiir gibi konuşuyor herhalde bize konuşurken.
Have I not kept the vows as the stones do? Show me your grace, All Mother, and provide for me once more.
Bu da mı sürgün acaba?
Good news, Grata. Once again, All-Mother has brought you... rabbits.
All Mother, your voice cracks like the distant thunder.
Hı. Kafayı bulmuş herhalde.
I hear the songs of grief, All Mother. I would join the call, but I left my prayer beads atop the eastern overlook. I am afraid.
Tesbihini mi alacağız?
Wait at the camp for me, Grata. I'll see what I can do.
Teyze bir rap yapsa. G T konuş. Tesbih. Mağaza noktası gidelim bakalım. Orada unutmuş. Oyun güzel bu arada ya. Oyunu beğendim ben. Yeni oyununu sabırsızlıkla bekliyorum. Da okla yayı şeyde kullanabilir miyiz? Ee, kolda.
Fresh as it comes.
Niye alamadık lan? E, kaynak dolu. Bu konuda emin değilim. Ne oluyor burada? Oo, bayağı uzakta. Hop. Selamünaleyküm.
Alert.
Ananı avradını. Yat lan aşağıya. Sesler bir tık fazla gibi. Sesleri ayarlarım. Niye şey alamıyoruz? Modifikasyon çant çantayı nasıl geliştireceğiz ya? Çanta geliştirmesini hakikaten bulmalıyız burada. Sıkıntı yaşayacağız biz çantayla. Envanter geliştirmesi diye bir şey yok mu burada?
Ya da yeteneklerde mi acaba? Hmm, anlamadım. Savaşçı. Bu ne? Tamam, bu ne? Aa, burada yirmi dokuz dakika olmuş. Ben bunu e, kayıt dışı bakarım ne basabileceğimize, verebileceğimize. Bir, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ne yapıyorsunuz? Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay.